Adamcı insanları bilir misin? Sırf birisi onu sevsin diye işini sürdürsün, ona bir fırsat çıktığında aman abi beni de görsün diyen insanlara biz adamcı diyoruz. Bu adamcı insanlar başkalarına yaranabilmek uğruna her şeyi göze alıyorlar. Her türlü sahtekarlığı da yapabiliyorlar. Her türlü yanlışı da yapabiliyorlar ve bundan asla utanmıyorlar. Bir insanın adamcı olmasındaki en büyük sebep çevresindeki insanların adamcı olmasıdır. Sen her ne kadar değerlerini korumaya çalışsan da böyle bir kültürün içindeysen günün sonunda hayatta kalabilmek için bunları yapmaya başlaman gerekecektir. Bu da kendi değerlerinle ters düştüğü zaman kendini tükenmiş ve o topluma ait değilmiş gibi hissedebilirsin. İşte böyle bir şeyden kurtulmanın en kolay yolu bunu öncelikle fark etmek, ardından da o toplumu, o topluluğu terk edebilmektir. Biliyorum bulunduğun ortamı terk etmek o kadar kolay değil ama inan bana o toplumun içinde böyle bir insana dönüşmek ve günün sonunda değerlerinle çatışıyor olmak senin için çok daha zor bir yol.